Hiç iki tamamen farklı dünyanın çarpıştığını düşündünüz mü? Ünlü bir dövüşçü ve genç bir futbol harikası. 15 yılı aşkın süredir spor muhabiri olarak, şimdi anlatacağım kadar gerçeküstü bir şeye tanık olacağımı hiç düşünmemiştim. İrlandalı meşhur dövüşçü Conor McGregor'un, Real Madrid'in genç Türk yıldızı Arda Güler'e kimsenin tahmin edemeyeceği bir düello için meydan okuduğu gün. Ve sonuç? Spor, rekabet ve saygı hakkındaki görüşlerimi sonsuza dek değiştirdi. Madrid'de yağmurlu bir öğleden sonraydı. Gri gökyüzü, yaklaşan kaosun habercisi gibiydi. Zarif tekniğiyle dünyayı büyüleyen 19 yaşındaki harika çocuk Arda Güler'le özel bir röportaj için Real Madrid'in antrenman merkezindeydim. Basın odasında notlarımı gözden geçirirken, ıslak çimin kokusu burun deliklerime doluyordu. "Bu kadar genç yaşta bu kadar baskıyla nasıl başa çıkıyor?" diye sormayı planladığım sorulardan biriydi. O günün basit bir röportajdan çok daha fazlası olacağını bilmiyordum. Aniden, mekanı olağandışı bir uğultu kapladı. Telefonlar uyarı verirken, basın danışmanları bir oraya bir buraya koşuyordu. Bir şeyler oluyordu. Telefonun bir bildirimle titrediğinde, Conor McGregor, oyuncunun MMA hakkındaki tartışmalı yorumu sonrasında Arda Güler'e açıkça yetenek düellosu için meydan okudu. McGregor'un gönderisi dakikalar içinde milyonlarca görüntülemeyle viral olmuştu. O anı hatırlarken kalbimin yine hızlandığını hissedebiliyorum. "Hey, Real Madrid'in sihirli çocuğu. Dövüşçülerin teknik değil, sadece kaba kuvvete sahip olduğunu düşündüğünü duydum. Gerçekten kimin yeteneğe sahip olduğunu gösterelim mi? Ben sana karşı. MMA, futbol, video oyunu, ne istersen. Yer ve zamanı söyle. Notorious bekliyor." Mesajın yanında McGregor'un bir futbol topunu tekrar tekrar duvara vurduğu ve kameraya meydan okuyan bir bakışla bitirdiği bir video vardı. Böyle bir meydan okumaya ne sebep olmuş olabilirdi? 2 gün öncesine dönersek, Arda Güler bir spor podcastine katılmış ve diğer sporlar hakkında sorgulanmıştı. Rahat bir yorumda, boksörlere hayranlık duyduğunu, ancak MMA dövüşçülerinin teknikten çok fiziksel güce bağlı olduğunu düşündüğünü belirtmişti. "Yaptıkları etkileyici ama futbolda gerekli olan teknik hassasiyetle kıyaslanamaz," demişti. Genç bir sporcunun görünüşte masum bir yorumu ama patlayıcı mizacıyla tanınan İrlandalı'nın öfkesini uyandırmak için yeterliydi. Ve şimdi ben, fırtınanın gözündeydim.
Real Madrid'in basın ekibi panik içindeydi. Bu olağandışı durumla nasıl başa çıkacaklardı? Kulübün korunması gereken bir imajı vardı ve genç oyuncuları uluslararası bir tartışmanın merkezindeydi. O anda programlanan röportajım iptal edildi ama oradan bir hikaye olmadan ayrılmayacaktım. Yılların deneyimi, gazeteci içgüdülerimi takip etmeyi öğretmişti. "Bugün burada gerçekten bir şey elde edeceğini mi düşünüyorsun?" diye sordu Tim, İngiliz basınından bir meslektaşım, alaycı bir gülümsemeyle. "Çocuğu bir odaya kilitleyip genel bir özür notu yayınlayacaklar." Başımı sallayarak katılmadım. "Burada farklı bir şey var, Tim. McGregor rastgele meydan okumaz. Ve Güler herhangi bir oyuncu değil. Bunun arkasında bir hikaye var." Diğer gazeteciler yerlerini terk etmeye başlarken, soyunma odalarının yakınında garip bir hareket fark ettim. Yıllardır iyi ilişkiler kurduğum bir güvenlik görevlisi olan Carlos, bana gizlice işaret ediyordu. "5 dakika, fizik tedavi bölgesi," diye fısıldadı yanımdan geçerken. Kalbim hızlandı. Carlos her zaman başka kimsenin ulaşamadığı kulislerin kaynağı olmuştu. Fizik tedavi alanı o saatte neredeyse boştu. Sadece ekipmanları düzenleyen bir fizyoterapist ve şaşkınlığıma, telefonuna bakarken anlatılamaz bir ifadeyle oturan Arda Güler vardı. Şaşkınlık, öfke ve belirli bir eğlenceli merak karışımı. Deli mi bu? Yoksa bu bir çeşit pazarlama hamlesi mi, diye içeri girdiğimde Güler İngilizce konuşuyordu, sanki geleceğimi biliyormuş gibi. Gözleri kafa karışıklığı ve kararlılık karışımını yansıtıyordu. "Henüz kimseye röportaj vermedim. Herkes meydan okumayı kabul edip etmeyeceğimi bilmek istiyor." O anda, gazetecilik heyecanımı kontrol etmek zorunda kaldım. Herhangi bir muhabirin öldürmek için can atacağı bir özel haberin karşısındaydım. "Peki yapacak mısın?" diye doğrudan sordum, yanına otururken. Güler cevap vermeden önce sinirli bir kahkaha attı. "En çılgınca olan şey ne biliyor musun? Her zaman McGregor'a hayrandım. Özgüvenine, zihniyetine. Onu asla incitmek istemedim." Duraksadı, eliyle saçlarını karıştırarak. "Babam her zaman bir erkeğin sözlerinin arkasında durması gerektiğini söylerdi. Eğer onu inciten bir şey söylediysem, belki de yüzleşmeliyim. Ama kulüp izin verecek mi, diye sordum, böyle bir buluşmanın sözleşme sonuçlarını düşünerek. Kulüp özür dileyen bir video çekmemi ve konuyu kapatmamı istiyor. Mesele şu ki." Yalnız olduğumuzdan emin olmak için etrafına bakarak tereddüt etti, bir görüş için özür dilemem gerektiğini hissetmiyorum.
Ve eğer McGregor yanıldığımı kanıtlamak istiyorsa, neden ona bu şansı vermeyeyim? İşte o anda fark ettim, sadece olası olmayan bir meydan okuma hakkında bir hikayenin karşısında değildim. Bir efsanenin doğuşuna tanıklık ediyordum. Genç Türk, McGregor'un heybetli figüründen korkarak geri adım atmak yerine, meydan okumayı gerçekten kabul etmeyi düşünüyordu. Bu her şeyi değiştirecekti. Sonraki saatlerde, Real Madrid rutin bir açıklama yayınladı, Güler'in hiçbir sporcuyu incitme niyeti olmadığını ve kulübün tüm spor disiplinlerine değer verdiğini belirtti. McGregor neredeyse anında sosyal medyasında yanıt verdi: "Korkan bir kulübün boş sözleri. Çocuğun kendisi için konuşmasına izin verin." Kimsenin beklemediği şey, o gece Arda'nın resmi profilinde bir video paylaşması oldu. Ayaklarının dibinde bir futbol topu ve Real Madrid formasını giymiş halde, 19 yaşına uymayan bir özgüvenle doğrudan kameraya bakıyordu. "Conor, kariyerine ve sporuna saygı duyuyorum. MMA'yı küçümseme niyetim hiç olmadı. Eğer düşündüğümden daha fazla teknik yeteneğe sahip olduğunu kanıtlamak istiyorsan, meydan okumanı kabul etmeye hazırım. Ama bir şartla, ne bir MMA dövüşü ne de sadece futbol olacak. Çoklu beceri mücadelesi öneriyorum. Sen benim dünyama gel, ben seninkine. Ve kimin daha fazla tekniğe sahip olduğuna halk karar versin." Video, Güler'in etkileyici bir dizi top sektirmenin ardından, birkaç metre uzaktaki şişenin tepesindeki küçük bir ışığı söndüren isabetli bir vuruşta sonlanıyordu. İnternet patladı. Dakikalar içinde, Güler'in videosu McGregor'unkini görüntülenme sayısında geçti. McGregor Güler Challenge ve Yetenek Güç hashtagleri dünya çapında sosyal medyaya hakim oldu. TV kanalları bu olağan dışı meydan okumayı haber vermek için programlarını kesti. Her alandan ünlüler fikir belirtmeye başladı. Spor dünyası çalkalanıyordu. Ya ben? Güler'in videosundan dakikalar sonra yayınlanan, ilk tepkisini ve meydan okuma hakkındaki düşüncelerini detaylandıran özel haberim vardı. Ama bu sadece başlangıçtı. Önümüzdeki günlerde McGregor'un menajeri ve Güler'in kişisel basın danışmanından telefon alacaktım. İkisi de buluşmanın özel haberini yapmamı istiyordu. Nedense, ikisi de bu olağanüstü hikayeyi anlatmak için tarafsızlığıma güveniyordu. 3 hafta. Tüm müzakerelerin tamamlanması için gereken süre buydu.
Real Madrid başlangıçta direndi, ancak pazarlama potansiyelini ve Güler'in kararlılığını fark edince, oyuncusunun güvenliğini sağlamak için katı koşullarla razı oldu. McGregor ise müzakerelerde şaşırtıcı derecede makul davranarak, meydan okumanın MMA kısmı için net sınırlar kabul etti. Buluşma tarafsız bir alanda gerçekleşecekti, Dubai. "Dünyaların Çarpışması" olarak adlandırılan etkinlik için özel olarak uyarlanmış bir stadyum ve arena. Küresel yayın garantilendi. Resmi duyurunun ardından biletler 5 dakikadan kısa sürede tükendi. Dünyanın her köşesinden ünlüler katılımlarını onaylıyordu. Hatta bazı devlet başkanları canlı izlemeye ilgi gösterdi. Büyük etkinlikten önceki gece, ikisiyle de aynı ortamda özel bir röportaj yapmayı başardım, haftalar önce imkansız görünen bir şey. Dubai'deki lüks otel buluşmamız için özel bir oda ayırmıştı. McGregor ve Güler ilk kez yüz yüze geldiğinde havadaki gerilimi canlı olarak hatırlıyorum. Karşıtlık belliydi. McGregor, belirgin kasları, görünür dövmeleri ve onu ünlü yapan o korkutucu duruşuyla. Güler, daha zayıf, bir futbolcunun tipik zarafetiyle ve gerginliğini gizleyen sakin bir bakışla. Ancak el sıkıştıklarında beklenmedik bir şey oldu. "Cesaretini takdir ediyorum, çocuk. Birçoğu özürlerin arkasına saklanırdı," dedi McGregor şaşırtıcı derecede samimi bir gülümsemeyle. "Ben de senin yaptığın işe olan tutkunu takdir ediyorum. Ortak noktamız bu, değil mi?" diye cevap verdi Güler. Karşılıklı saygının o anı, röportajın tonunu belirledi. Kameralardan ve dış baskıdan uzakta, ikisi de yolculukları, fedakarlıkları ve spor hakkındaki görüşleri hakkında konuştular. McGregor, dövüş sanatlarına kendini adamadan önce Dublin sokaklarında futbol oynadığını anlattı. Güler, MMA'ya olan gizli hayranlığını ve vücut pozisyonunu daha iyi anlamak için dövüş videolarını nasıl incelediğini açıkladı. "Yorumunda beni en çok ne kızdırdı biliyor musun?" diye sordu McGregor bir ara. "MMA'nin kaba kuvvet olduğunu söylemen değildi. Bu kadar yetenekli birinin başka bir spordaki tekniği görememesi düşüncesiydi." Güler düşünceli bir şekilde başını salladı. "Belki de hiç denemediğim içindir. Bilmediğimiz şeyleri yargılıyoruz. Yarın bileceksin," diye cevap verdi McGregor, odadaki herkesi güldüren ve gerilimi hafifleten meydan okuyan bir gülümsemeyle. Meydan okuma günü, Dünya Kupası finalleriyle rekabet eden küresel bir beklentiyle geldi.
Format titizlikle planlanmıştı: Güler tarafından seçilen 3 futbol testi, McGregor tarafından belirlenen 3 MMA testi ve ikisinin de önceden bilmediği sürpriz bir final testi. Dolu tribünler. Her locada ünlüler. Çevrimiçi izleyen milyonlar. Ben her anı televizyon ağım için anlatırken enerji elle tutulur gibiydi. Mücadele futbol testleriyle başlayacaktı: vuruş hassasiyeti, top kontrolü ve şut çekimi. Beklendiği gibi, Güler futbol testlerine hakim oldu. Kaleye belirli hedefleri vurma hassasiyeti neredeyse doğaüstüydü. McGregor, şaşırtıcı bir şekilde kendini rezil etmedi. Gençliğindeki futbol yılları ona iyi bir temel vermiş, fiziksel hazırlığı spesifik teknik eksikliğinin bir kısmını telafi etmişti. Bazı anlarda, beklenmedik yetenek gösterileriyle kalabalıktan alkış almayı başardı. Sonra MMA testleri geldi, belirli pozisyonlarda denge, kum torbalarına vuruş sekansı ve temel savunma. McGregor'un dans eder gibi görünen bir akıcılıkla hareketleri gerçekleştirdiği parlama sırasıydı. 3 hafta boyunca yoğun şekilde antrenman yapan Güler, zorluk gösterse de etkileyici bir öğrenme kapasitesi sergiledi. Yüksek performanslı bir sporcunun fiziksel yeteneği, temel hareketleri bir acemi için şaşırtıcı bir yetkinlikle uygulamasına olanak sağladı. 6 testin ardından skor teknik olarak McGregor'un lehine olsa da, fark herkesin tahmin edebileceğinden daha azdı. İkisi de kendi uzmanlık alanlarında iyi performans göstermiş ve diğerinin alanında saygı ve çaba sergilemişti. Seyirciler gösteriden memnundu, ancak hala son test kalmıştı, ikisinin de ne olacağını bilmediği test. İşte o zaman organizatörler açıkladı, final testi satranç olacaktı. İkisi de zihinsel sporun bilinen oyuncuları olmadığı için alanı eşitleyen bir seçim. Tam bir oyun için 30 dakika, sadece sonucu değil, hamlelerin kalitesini de değerlendirmek için bir büyük usta hakem olarak. İkisi de arenanın merkez masasına oturduğunda kalabalık sessizleşti. Kameralar her ifadeyi, her hareketi yakalamak için yaklaştı. Oktagonda stratejisiyle tanınan McGregor, başlangıç hamlelerinde şaşırtıcı derecede metodik davrandı. Futbol sahasını okumaya ve hareketleri öngörmeye alışkın olan Güler, satranç tahtasının dinamiklerine hızlı adapte oldu. Seyircilerden iç çekişler koparan dönüşlerle dolu yoğun bir maçtı. McGregor'un riskli hamleleri, Güler'in daha temkinli yaklaşımıyla tezat oluşturuyordu. Sadece 3 dakika kala, ikisinin de eşdeğer taşları ve eşit derecede umut verici pozisyonları olduğunda gerilim doruk noktasına ulaştı. İşte o zaman oldu. Zamanın baskısı altındaki McGregor, ince bir hata yaptı.
Güler fırsatı fark etti ama tereddüt etti. İrlandalı'ya, sonra satranç tahtasına baktı. Kalabalık nefesini tuttu. Saniyeler sonsuzluk gibiydi. Ve sonra, her anı anlatan ben dahil herkesin şokuna, Güler McGregor'un hatasını kullanmayan bir hamle yaptı. Büyük usta, açıkça şaşkın bir şekilde kaşını kaldırdı. Maç birkaç hamle daha devam etti, ta ki süre bitene kadar. Teknik olarak bir beraberlik ama hakem, hafifçe daha avantajlı pozisyon nedeniyle McGregor'u galip ilan etti. Kalabalık alkışlarken, garip bir şey fark ettim. McGregor kutlama yapmıyordu. Güler'e yaklaştı ve kulağına bir şey fısıldadı. Genç Türk gülümsedi ve başını salladı. McGregor mikrofonu aldığında herkesi şaşırttı. "Bu çocuk beni yenebilirdi," dedi İrlandalı, Güler'i işaret ederek. "Bitiş süresinden 3 dakika önce hatamı gördü ve kullanmamayı seçti. Neden diye sordum, biliyor musunuz ne dedi?" McGregor dramatik bir ara verdi. Bu meydan okumanın asla kazanmakla ilgili olmadığını, diğerinin dünyasını öğrenmek ve saygı duymak olduğunu söyledi. Arena öyle bir alkış tufanıyla sarsıldı ki, sanki duvarlar titriyordu. McGregor, Güler'in kolunu kaldırdığında, gözlerinde daha önce hiç görmediğim bir parıltı vardı. O zafer sarhoşluğu değil, gerçek bir saygı ve hayranlık ifadesiydi. İrlandalı dövüşçünün yüzündeki o katı çizgiler yumuşamış, yerini içten bir gülümsemeye bırakmıştı. Güler'in yüzünde ise bir ferahlık, kendini kanıtlamış olmanın verdiği bir huzur okunuyordu. Onun için bu, sadece bir spor etkinliği değil, dünyaya bir mesajdı. İşte o anda, diye düşündüm kendi kendime, görünüşte uyumsuz iki dünya arasındaki duvarlar yıkıldı. İki farklı disiplinden gelen iki adam, kendi egolarını bir kenara bırakıp, birbirlerinin sanatına olan saygılarını ortaya koymuştu. Arenadaki binlerce insan, farklılıkların nasıl zenginliğe dönüşebileceğine tanıklık ediyordu. Rekabeti aşan bu karşılıklı saygı gösterisi, spor dünyasında nadiren gördüğümüz türden bir andı. Etkinlik sonrası basın odasında, iki sporcunun yan yana oturduğu anı hiç unutamıyorum. McGregor, her zamanki gösterişli kıyafetleriyle dikkat çekerken, Güler sade ama zarif bir takım elbise giymişti. Fiziksel farklılıklar belirgindi, ancak aralarındaki enerji tamamen değişmişti. "Bu delikanlıyla karşılaşmadan önce," dedi McGregor, sesi alışılmadık şekilde yumuşak ve düşünceli, "futbolu sadece topun peşinde koşan insanlar olarak görüyordum.
Bir an duraksadı, kelimeleri dikkatle seçerek. "Ama Arda'nın ayaklarıyla yaptığı şey, benim yumruklarımla yaptığımdan farklı değil. Her ikisi de yıllarca süren özveri, sayısız tekrar ve zihinsel disiplin gerektiriyor." Gözlerinde bir ışık parladı. "Futbolun teknik karmaşıklığını tamamen hafife almışım. Her hareketin arkasında bir hesaplama, bir niyet var. Tıpkı dövüş sanatlarında olduğu gibi." Güler'in tepkisi beni daha da etkiledi. "MMA'yı her zaman uzaktan, belki de biraz önyargıyla izledim," diye itiraf etti. Yüzünde hafif bir kızarma vardı, bu dürüstlüğü onu daha da sevimli gösteriyordu. Ama Conor'un hareketlerindeki hassasiyeti, her vuruşun arkasındaki hesaplamayı yakından görünce, eliyle mükemmel bir darbe gösterircesine havada bir hareket yaptı. "Şunu anladım ki, her spor kendi teknik diline sahip. Ve bu dili anlamak için önce dinlemeyi öğrenmek gerekiyor." Güler'in sözleri yaşının çok ötesinde bir bilgelik taşıyordu. Gözlerindeki parıltı, yeni keşfedilen bir dünyanın heyecanını yansıtıyordu. McGregor ise, genellikle medyada gördüğümüz o kibirli tavırlardan eser taşımıyordu. Onun yerine, keşfetme sürecinde olan bir adam vardı karşımızda. "Belki de yargılamadan önce hepimiz diğerinin ayakkabılarıyla yürümeyi denemeliyiz," diye devam etti Güler, ellerini dizlerine koyarak öne eğildi. Gözlerinde kendini keşfetmiş birinin sakinliği vardı. "Babam her zaman, anlamadan eleştirme derdi. Bugün bu sözün gerçek anlamını kavradım." McGregor başını sallayarak onayladı. Yüzünde, kendi geçmişini düşünen birinin nostaljik ifadesi vardı. "Biliyorsun," dedi, sesi hafifçe çatlarken, "Dublin'in sokaklarında futbol oynarken, dünyaya dövüşçü olarak damgamı vuracağımı hayal bile edemezdim. Belki de hayat bizi seçtiğimiz sanatlara yönlendiriyor, ama temelde hepimiz aynı şeyi arıyoruz, mükemmelliği." Derin bir nefes aldı. "Ve belki de gerçek yetenek testi, tekniği farklı biçimlerde tanıma ve saygı duyma yeteneğidir." Bu sözler odadaki herkesin üzerinde derin bir etki bıraktı. Yıllardır spor dünyasını takip eden bir gazeteci olarak, sporcuların genellikle kendi alanlarının üstünlüğünü savunduğunu görmüştüm. Ancak burada, apayrı dünyalardan gelen iki adam, birbirlerinin sanatının derinliğini kabul ediyordu. Sonraki haftalarda "Dünyaların Çarpışması" olarak adlandırılan bu olay, sadece spor dünyasını değil, toplumun her kesimini etkiledi.
Sosyal medyada insanlar farklı mesleklerden, farklı kültürlerden insanlarla meydan okuma değişimleri organize etmeye başladı. Okullar, öğrencilerini farklı disiplinleri denemeye teşvik eden programlar başlattı. McGregor ve Güler, beklenmedik bir şekilde, farklı spor disiplinleri arasında köprüler kurmak için Sınırları Anonim Şirketi adında bir vakıf kurdular. "Herkesin içinde bir şampiyon var, sadece alanı farklı olabilir," diyordu vakfın manifestosu, her iki sporcunun da imzasını taşıyan. Satranç finalindeki o kritik anın videosu, Güler'in McGregor'un hatasını görüp de kullanmamayı seçtiği an, milyarlarca kez izlendi. Spor akademilerinde fair play'in mükemmel bir örneği olarak gösterildi. Eğitim kurumları, öğrencilere rekabette bile saygının önemini anlatmak için bu videoyu kullandı. Ya ben? Evet, bu habercilik kariyerimde bir dönüm noktasıydı. Dünyaların Çarpışması belgeselim uluslararası ödüller kazandı. Ama bunun ötesinde, bu deneyim bana spor rekabetlerinin gerçek özünü gösterdi. Kazanmak sadece skorlarla ilgili değildi, kendinizi ve başkalarını daha derinden anlamakla ilgiliydi. Aradan geçen bir yıl boyunca, McGregor ve Güler'in dostluğu derinleşti ve evrildi. Bekleneceği gibi geçici bir medya gösterisi değildi. İrlandalı dövüşçü, Güler'in Madrid'deki önemli maçlarına gelerek tribünde en heyecanlı taraftarlardan biri oldu. Güler MMA antrenmanlarını düzenli rutinine ekledi ve denge ve vücut kontrolünün oyununu nasıl geliştirdiğini vurguladı. Ama daha da önemlisi, iki sporcu da birbirlerinin dünyalarından öğrendiklerini kendi alanlarına aktararak performanslarını daha da yükselttiler. McGregor, MMA kariyerinin son döneminde daha stratejik, daha sabırlı bir dövüşçü olarak yeni bir boyut kazandı. "Futboldan öğrendiğim şey, bazen doğrudan saldırmak yerine boşlukları beklemek," demişti son zaferine dair röportajında. Gözlerinde Güler'den öğrendiği sabrın ışıltısı vardı. Güler ise Real Madrid'de yıldızının parladığı bu sezonunda, vücut kontrolü ve fiziksel dayanıklılığıyla dikkat çekti. "MMA'den öğrendiğim en değerli şey, zihin ve vücudun bütünlüğü," demişti bir televizyon programında. "Artık sahanın kaosunda bile içsel dengemi koruyabiliyorum." Hala bazı spor yorumcuları ve meraklı takipçiler, o satranç finalinde gerçekte ne olduğunu tartışıyor. Güler gerçekten McGregor'un kazanmasına izin verdi mi? Yoksa o kritik hamleyi gerçekten görmedi mi? Genç Türk yıldız bu soruya hiçbir zaman doğrudan bir cevap vermedi. "Konuyu açtığımda, evet, hala ara sıra röportajlar yapıyoruz," sadece o karakteristik sıcak gülümsemesiyle cevap veriyor. "Bazı şeyler sonuçtan daha önemlidir," diyor, gözlerinde gizemli bir ışıltıyla. O gün öğrendiğim en değerli ders buydu.
Bazı zaferler skorlarla ölçülmez, içimizde taşıdığımız değişimle ölçülür. Bu sözler, sadece bir spor hikayesinin değil, insan ruhunun derinliklerine dokunan bir bilgeliğin yansıması. McGregor ve Güler'in yolculuğu, bize rekabet halindeyken bile birbirimizden öğrenebileceğimizi, farklılıklarımızın bizi zenginleştirebileceğini hatırlatıyor. Ve siz, değerli okuyucu, hiç kendi konfor alanınızın dışına çıkıp, tamamen farklı bir dünyanın gözlerinden bakmayı denediniz mi? Belki de şimdi, kendi beklenmedik meydan okumanızı kabul etme zamanıdır. Çünkü gerçek dönüşüm, bilmediğimiz sularda yüzmeye cesaret ettiğimizde başlar.